Merhaba arkadaşlar. Bir başka videodan herkese tekrar merhabalar. Mech Arena'dan sonra bir de Mech Wars diye bir robot oyunu var. Bunun grafikleri biraz daha normal bir savaş olsa, böyle robot savaşı olsa onun gibi, hani var robota benzemese de hani grafikleri bir tık daha şey. Grafikleri falan mesela max şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi grafikleri yüksekte, yani şu anda hepsini en yüksekte yaptım. Gördüğünüz gibi sadece gölgeleri kapattım. Sesi kapalı tuttum. Yüksek çözünürlüklü kaplamalar falan diyor. Bunlar var. Evet arkadaşlar, şimdi buradan bir giriyoruz. Bu oyunda tabii farklı farklı robotlar var. Şimdi ben bunları tek tek hızlıca göstereceğim size. Şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum çünkü. Böyle robotları var. Yeteneklerin nasıl değil hiç bilmiyorum. Bu Momend isimli oyun şirketinin bir oyunu ve her zaman güncelleme yaptılar arkadaş. Hiçbir zaman adamlar pes etmedi. Her zaman ürettiler. Oyunu her zaman geliştirdiler. Bu insansı robotlar, bunlar daha sonra daha iyi seviye geldiğiniz zaman alabileceğiniz robotlar. Mesela örneğin neredeydi o? Bir tane şey var. Onu görebilirsem göstereceğim ama. Bir tane şey vardı. Kılıçlı vardı da onu göremedim. Böyle yakınına girdiğiniz zaman kılıçla adama vuruyor. Öyle bir şey. Böyle bir oyun. Tabii benim elimdeki robotlar şu an bunlar. Daha seviyem 11. Bunda mesela şeyler var. Güçlendirmeler var. Ne diyor mesela? Hızı arttırıyormuş. Isınma kapasitesini -2, hasarı da %3 arttırıyormuş. Bunların her biri bakın sağ tarafta da yazıyor. Hangisine tıklarsam. SA'ya tıklıyorum. SA'ya tıkladığım zaman ısınma kapasitesi, hasar diyor. Bunları mesela kaldır dediğim zaman tekrar donatı tıklayabiliyorum. Öyle bir şeyler. Bir de güçlendirmeler sekmesi var. Bunu da savaşa girmeden Savaş modu ekranı var. Burada herhangi bir şey alabiliyorsunuz. Mesela ne diyor? Füze fırtınası 75 çapındaki alana füze saldırısı yapar diyor. Veyahut da sağlık alanı diyor. 16 saniye boyunca tamir eden bir alan oluşturur diyor. Yine bir sağlık daha var. 7 saniye boyunca robotun hasarını tamir eder diyor. Öyle şeyleri var. Drone mesela varmış. 60 saniye boyunca silahlı drone desteğe çağırır diyor. Yani böyle şeyleri var. Kalkan malkan alıyorsun. Bunları nereden alıyorsun? Hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın burada. Sağ taraftaki yükselticiler benim ekleyebildiğim bir nevi modül olarak görüyorum. War Robot'ta nasıl modüller var? Bunda robota ekstra bir katkı sağlıyor. Burada en ekranın sağ köşesinde de gösteriyor zaten. Bir de işte burada mesela stokta mesela şöyle şeyler var. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ben bunları seçmişim. Füze saldırısı, sağlık alanı falan gibilerinden. Böyle 2K'ya alabiliyormuşum. Toplam 6 tane var. Böyle bir şeyleri var. Takım ölüm maçı aynı War Robot'taki gibi. Bir de saldırı yazan da Fener düşman üstüne ele geçirme. Yani Fener maçı. Bir tane ama bunda bir tane Fener var. Onu ele geçirmeniz yeterli oluyor ama düşmanın üstünü ele geçirmeniz lazım. Böyle şeyleri var. Paketlere gelince paketler şöyle söyleyeyim. Hani paket fiyatları bayağı uygun bence. Yani Türkiye şartlarında onu söyleyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 15K en yüksek altın 84 lira 70 kuruş. Platin sandık varmış en iyisi. 15 tane mi oluyor? 15.000 altın taslaklar 5850 falan bir şeyler yazıyor. Burada gümüşler de 25.000 en fazla gümüş veriyormuş. O da 100 milyon gümüş alabiliyormuşsunuz. 25.000 altın eğer alırsanız oyunda. VIP'ler de yine 360 gün, yani bir yıl 365 gün mesela. Bir yıllık VIP alabiliyorsun ve 84 lira 70 kuruş. Yani o yönlerden çok iyi. Bunu geç, bunu göstermeye gerek yok zaten. Böyle fiyatlandırmaları da böyle. Böyle günlük şeyleri falan var. Burada kasalar var. Bir savaş kazan, 3 savaş kazan. Sana her gün böyle şeyler verebiliyor. Mesela şöyle. Burada şeyler var. Hani Mech Arena'da göstermiştim. Görevler var. Onlarda olduğu gibi bunda da öyle şeyler var. Evet. Gelelim geri. Ayrıca bir şey daha vardı. Mesela örneğin şunlara bir tıklayalım.
Bunlar ilk ona gir diyor. Şey yap diyor. Bonus savaş ödülleri falan diyor. Şimdi şöyle bir şey. Bu arada premium aktif diyor. Ben de 2 günlük VIP etkin olmuştu. Oyun oynarken bana VIP vermişti oyun. Burada günlük görevler var. Günlük görevler her gün size hangi saatte girdin? Mesela akşam 9'da girdiysen yarın akşam saat 9'da tekrar ödülü alırsın. Eğer 9'u 5 geçe alırsan yarın 9'u 5 geçe, 10'da açarsan 10'da, o şekilde size ödül veriyor. Yani belli bir saati yok. Onu söyleyeyim. Burada da klanımız var mesela. Yani tabii ben tek kişi olduğum için oyunda pek fazla oyuncu yok. Ama oynayan insanlar da var. Klan ara diyor, oyuncu ara diyor. Buradan arkadaş falan ekleyebiliyorsunuz. Öyle şeyleri var. Burada ligimi gösteriyor. Ben Amatör 3 aşama yazıyor. Amatör 3 liginde yükselmiştim geçen. 121. sıradaymışım, öyle gösteriyor. Bakalım en altta ben miyim? Gösteriyor. Evet, ilk yüzü gösteriyor. Ben 121'deymişim. Fazla oynamadığımız için oynadıkça yükseliyor. Bu turnuvayı tam emin değilim arkadaşlar. Turnuva nasıl oluyor? Ondan emin değilim. Herhalde oyunu oynadıkça puan kasıyorum herhalde. Çünkü ben normal savaşlara girmiştim sadece. 304 puan görünüyor benim. En iyi klanlar da burada. Burada Türk klanı olarak bir tek ilk başta şöyle bir klan görmüştüm. 39. sırada bir Türk klanı var. Türkler geldi beyler diye bir klan yapmış gençler işte. Burada en son ne zaman aktif olmuşlar, ne zaman olmamışlar onları gösteriyor. Böyle puanları burada. Demek ki bunlar oynuyor ki puanları bu şekilde, yani onu söyleyeyim. 40'ta 38 üyeymiş. Yani iki kişi daha klana girebiliyormuş. Öyle bir şeyleri var. Durum bu. İşte silahları misahları yükseltme, işte böyle dayanıklılığı falan yükseltiyorsun. Hızı, yakıt kapasitesi denen bir şey var. Robot uçabiliyor her robot. Onu yakıt kapasitesine şey yapıyor. Mesela az önce şu an ekranda bir şey görünüyor. Biri oyuna girmiş ama ismini değiştirmediği için pilot diye geçiyor. Pilot UV bilmem ne yazıyor. Onu tıklarsanız anında gerçek bir oyuncuyla karşılıklı botlarla birlikte savaşıyorsunuz.
Çünkü oyunda alt liglerde fazla zaten oyuncu olmaz. Çok yükseğe çıkmanız lazım ki olsun arkadaşlar. Bu da onarım süresi falan diyor. Robotunuz ölünce robot 48 saniye sonra diğer robotu kullanırken tekrar maça girecekken tekrar bu robotu tekrar alabiliyorsun. Hani bir robotun öldü tekrar bir daha alamazsın diye bir şey yok. Robotu satabiliyorsun veyahut da yükseltebiliyorsun. Burada silahları var. Hafif silah bilmem ne. Burada silah ekle falan dediğin zaman böyle silahları falan var. Böyle şeyleri var. Bunları ekleyip yükseltebiliyorsunuz. Ya da atölyede falan üretebiliyorsunuz. Öyle şeyleri var. Evet. Şimdi bir de şöyle bir şey. Ben hızlı eşleşmeye gireceğim. Grafikler en yüksekteydi zaten. Buff falan da güçlendiriciler falan var. Şimdi savaşa girelim bakalım. Nasıl bir oyunmuş? War Robot kadar var mıymış yok muymuş? Siz de görün. Ben görmüştüm zaten. Hadi bir hep birlikte tekrar bir görelim. Evet. Buradan herhangi bir robot seçebiliyorsunuz. Ben seçtim. Mesela şu anda hepsi bot ismi görünüyor. Gerçek oyuncu yok gibi görünüyor. Şu an mesela saldır yazan kısma doğru gitmem gerekiyor. Eğer ona gidersem şey oluyor. Bu arada direklere falan çarpınca ya da yoldan bir araba geçerse onu çarpabiliyorsunuz. Mesela araba var. Gördüğünüz gibi araba patladı gördüğünüz gibi. Hani o konularda biraz gerçekçi yapmışlar. War Robot gibi değil. Mesela önümde bir araba var. Bakın şimdilik. Şimdi görüyorsunuz arabaları. Ben çarpayım şöyle bir. Gördüğünüz gibi hop. Böyle patlıyor. O yönlerden öyle yani. O yönlerden biraz gerçekçi yapmışlar diye düşünüyorum. Ağaçlar devriliyor falan. Botlar karşıda, henüz bot gelmedi karşıma. Benim üstü ele geçirmem lazım ki savaşı daha hızlı bitireyim, yoksa bütün robotları öldürmem gerekecek. Başka şekilde olmuyor. Böyle robotun uçabiliyor, onu söyleyeyim. Böyle tekrar basıncı olduğu yere iniyor. Şu an düşman üstünü ele geçirmeye tıkladım. Şöyle bir çember oluşturuyorsunuz. Canınızı yenileyebiliyorsunuz. Evet. Böylece üstü ele geçirmiş olduk. Ben de üstümü ele geçirdim. Demek ki bir o gerçek oyuncu daha varmış.
Gerçek oyuncu yok. Şu an gerçek oyuncu olsa şurada bir pilot yazan ismin yanında bir şey yazıyor arkadaşlar. Bir sembol oluyor. Bir maça daha girelim. Tekrar bakalım. Bu maçtan ben bir şey anlamadım. Devam et diyelim. Böyle. VIP olduğu için tabii biraz daha fazla veriyor. 2x diyor. Bu şeyleri biraz saçma. Böyle 2 saat bekletiyor. Evet, böyle şeyler var. Evet, tekrar bir 6 saatlik VIP verdi. Burada şey var arkadaşlar. Tekrar bir savaşa gireceğim. Ben bu maçtan bir şey anlamadım çünkü. Bu defa takım ölüm maçı yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda takım ölüm maçına girdik. Evet, sadece botlar var herhalde. Gerçek oyuncu yok sanırım. Bu arada ben bir etrafı bir gezeyim, göstereyim size. Botlar zaten normal savaşacağız işte. Böyle uzay herhalde burası. Herhalde uzayda bir koloni gemisi oluşturmuşlar. Uzaya asılı. Böyle otlar motlar falan herhalde, yeşil yeşil çimenler falan. Oksijen olsun diye. Benim anladığım bu. Ama havada bulut bulut var. Onu anlamadım. Neyse. Savaşalım bakalım. Bakın çok fazla savaştığınız zaman böyle ısınıyor silah. Sonra soğuması gerekiyor. Böyle drone desteği mesela falan verdi. Bakın gördüğünüz gibi şu an drone'um olmuş oldu. Düşmanı öldürünce böyle mesela tamir şeyi var. Bunu aldığınız zaman tamir mamir bir şeyler oluyor ama ben onu tam anlamadım. Yani hiç tamir ettiğini görmedim. Bu arada drone'un belli bir süresi var. Sağ üst tarafta görünüyor zaten. Hepsini öldürdüm ya. Burada bir HP'mizi yenileyelim. Hadi ya. Öldük. Evet, botu öldük. Oyunda otomatik ateş özelliği var. Otomatikmen şey yapıyor.
Ben anlamadım neyi ateş etmedi anlamadım ama. Şu an bir bomba falan, bakalım füze atacak mı? Evet, füze attı. Füze benim tepeme mi düştü onu anlamadım yalnız. <laughs> Kendi olduğum yere füze attım herhalde arkadaşlar. Herhalde bir füze daha atamıyorum. Tekrar bir füze atmam için dolması gerekiyor galiba. Şu an bağlantım kopuyor. Normalde hiç kopmaz. Evet, düşman üssü. Düşman kaldı mı acaba? Evet, içeride varmış düşman. Evet. Maç bitti. Evet. Böyle gösteriyor. Burada istatistikleri gösteriyor. Burada da ilginç bir şekilde bağlantı koptu gösteriyor. Onu anlamadım ama arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, takımı göstermedi. Böyle sandık veriyor işte oynadıkça. Yani video kaydında olunca acaba oyun çekmiyor mu onu anlamadım ama böyle şeyler veriyor.
Bir de böyle şeyler veriyor. Sonraki diyorsun. Hayır. Mesela oynadığın zaman 8'de 10 tamamlandı falan diyor. Böyle bir şeyler bir şeyler veriyor. Yalnız hiç ödül vermedi. Onu anlamadım ama normalde ödül falan vermesi lazım. Sadece bir kere ödül alabildim. Herhalde günlük görevleri tamamladığım için olsa gerek. Bunun belli bir süresi var. Onları yaptığınız zaman tamamlanmış oluyor. Buradan şey yapıyorsunuz. Bir de bunda ilerleme yolu var arkadaşlar. Onu da bir gösterelim. Nasıl Mech Arena'da ilerleme yolu var? Bunda da gördüğünüz gibi mesela 16. seviyede dozer diye bir şey açılıyormuş. Churros falan. Böyle şeyler veriyor. Herhalde mesela ben bir geri geleyim tekrar. Bir saniye, tekrar bir gireceğim arkadaşlar. Mesela ben bunu almıştım. 2 tane oldu benden. Böyle bakalım ne kadar gidiyormuş. Onu hep birlikte bakalım. Evet, az önce gösterdiğim robotlar vardı hani. O robotlar demek ki 50. seviyede. Demek ki oyun 50 seviyeye kadar yükselebiliyormuşuz. Ve 50 seviyede bunları bize veriyormuş. İlerleme yolu da böyleymiş. Evet, bu oyun da böyle bir oyun arkadaşlar. Açıkçası War Robot grafikleri biraz daha iyidir ama bu oyun üst liglere çıkmanız lazım. Hani biraz gerçek oyuncuların çıkması için, daha iyi eşleşmelerin olması için. Bu Momend Games'in bir oyunu ve hiç güncellemeyi kesmedi. Az oynanan bir oyun diye iptal etmediler hiçbir zaman. Hala güncellemesi olan bir oyun. Tabii ki de ben Mech Arena oynayacağım ama bunu alternatif olarak göstermek istedim. Ara sıra böyle farklı içerikler de atmayı düşünüyorum. Amaç oyunu göstermekti. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.